Temel Teknik YouTube kanalına yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuza MIA Teknoloji hisse senedinin teknik analizini yapacağız. Videomuz yatırım tavsiyesi değildir. Kanalımıza desteklerinizi bekliyoruz. Değerli arkadaşlar, bizim bildiğiniz gibi MIATK Teknoloji yatırım olan hisse senedimizi 798 civarlarında itibaren bir iniş trendi olduğunu daha önceki videolarımızda dile getirmiştik. Daha sonra buradaki hisse senedimiz 488 civarlarından yükseliş trendi başlattığını da söylemiştik. Ancak dünkü hisse bazlı genel olarak bizim borsalarımıza bir iniş olduğu için bu hisse senedimize bu düşüşten payını almış durumdadır. Ancak bugünkü fiyat bazına bakıldığı zaman aşağıda 623 seviyesindeki güçlü bir desteğimiz vardı. Bu desteğimizi kırıp aşağısından bugünkü değerimiz 619 seviyesine devam etmektedir. Hisse senedimizin hacim olarak bakıldığı zaman güzel bir hacim oluşturmuş durumda. Ancak hisse senedimiz yatay seyrine bağlamış durumda. Peki bundan sonra hisse senedimizin neler bekliyor? Nasıl bir yol izleyebilir? Arkadaşlar, bizim bildiğiniz gibi aşağıdan başlayan bir ara trendimiz vardı. Bu ara trendimizin altında bir kapanışı dün yaptığı için bugün de bu ara trendimizin maalesef üzerine bir kapanış yapamayacak gibi görünüyor. Şu anda tabii ki gün sonu bizim kapanış için önemli baz alacağımız bir değerdir. Ancak eğer ki ileriki günlerde özellikle yarın ya da önümüzdeki hafta bu yükseliş trendimizin üzerine gelmezse hisse senedimizde bir geri çekilme söz konusu olabilir. Bu da 551 seviyesi aşağıda önemli bir destek olarak beklemektedir. MACD RSI tarafında ise yatay bir seyir görüyoruz arkadaşlar. MACD'miz ise yine yatay olarak pozitif tarafta seyrini görüyorsunuz. Değerli dostlar, 4 saatlik MACD RSI'mize bakacak olursak maalesef MACD RSI'mizin RSI tarafında, yani hareketli ortalama yüzdesinde bir kırılma olmuş durumda. 4 saatlik olarak negatif yönde ilerlediğini göreceğiz ve aynı zamanda bizim MACD'miz de yine negatif yönde ilerliyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu kağıtımızda bir tek fiyat uygulaması cezası vardı. Bugün itibariyle bu kalktı arkadaşlar. Kalktığı için değerli dostlar, hissemize artık mumlarında oluşması güzel bir hal almaya başladı. Dediğimiz gibi bizim ileriki günlerde belki de bugün kapanışta yükselen trendimizin üzerine bir kapanışlar atar ise hissemiz tekrar kaldığı yerden devam edeceğini tahmin edebiliriz. Günlük bazı hareketli ortalamalarımız, yani bizim 21, 55, 100 ve 200 günlük bütün hareketli ortalamalarımız yukarı gösteriyor arkadaşlar. Bu ileriki günlerde hissemizin tekrar yukarı doğru atma ihtimalinin yüksek olacağı anlamına geliyor. Dediğimiz gibi 697'yi mutlaka üzerinde bir kapanış görmemiz gerekiyor. Eğer buralarda bir kapanış görürsek tekrar 740'lara kadar gelme ihtimali yüksek görülmektedir. Bu hisse senedi üzerinde yorumlarınız nelerse yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Esen kalın.